Bir de tandır ekmeği yapacaktın ya ona hani gelsin diye de.
He, koymadılar ki kete getirem.
Bak gördün mü?
Ekmeği getirem.
Keteyi niye getirmedin ya Kenan Bey?
Alime Yavuz'un en büyük hayali gerçek oldu. Yavuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la tanışıp sohbet etti.
Geldim seni görmeye. Sen de geleceksen Bayburt'a köy.
Allah razı olsun. Emrin olur.
Ha, tamam.
Bayburtlu Alime Yavuz, seksen sekiz yaşında. En büyük hayali Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tanışmaktı.
Uşaklarıma ancak dua ettim de sen duydun. Ama çok isterdim senden görüşmeyi. Zoyem'de bile gördüm.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Sanat Özel Ödülleri töreninde bu hayali gerçek oldu. Törende Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ne ödül verilirken, Kenan Yavuz'un seksen sekiz yaşındaki annesi Alime Yavuz da sahneye çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la sohbet etme fırsatı bulan Alime Yavuz, Cumhurbaşkanı'ndan övgü dolu sözlerle bahsetti.
Diye ne yapmadı ki? Denize köprü kurdu. Göke direk dikti. Fakirleri elinden tuttu. Hastaların elinden tuttu. Sonra kuyruğa gidirdik, ilaç alırdık. İlaçlar geldi evin içine.
Bu sözler salonda alkışlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Alime Yavuz'un ellerini öptü.
E, İmam Hatipleri kapanmıştı, açtı. Türkiye'ye, Türkiye'ye şan verdi.
Sohbetin sonunda Alime Yavuz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Bayburt'a davet etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da emrin olur diyerek Bayburt'a gitme sözü verdi.
O zaman Bayburt'a geldiğimizde seni keteyi de yiyeceğiz, tandır ekmeğini de yiyeceğiz.
Ben yaşlı, geldim seni görmeye.
Allah razı olsun.
Sen de geleceksen Bayburt'a köy.
Emrin olur.
Ha, tamam. <laughs> Allah cana sağlık vere.